Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni bölümüne arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yani en son bu bölümü atacaktım. dört hafta sürdü at, at ya üf, konuşamıyorum. Daha video yeni başlıyor, konuşamıyorum. Nasıl bir şey lan bu? Neyse işte video atalı da dört hafta oldu ve dört hafta sonra sonunda yeni video geldi arkadaşlar. Sonunda. Sonunda, sonunda, sonunda. Bu da eski görünüm, eski görünümü geri aldım. Bu benim eski görünüm. İşte eski kıyafetim işte. Video başlamadan önce abone olup beğeni de atmayı unutmayın ha. Yani bu videoları sizin için yapıyorum. Hadi bakalım Minecraft. Önceki bölümde zaten sonunda yemek kaynağı, yani böyle bir köy bulduk. Böyle bir köyde var ya, ben neler yaparım, neler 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 yaparım, siz bir görseniz var ya. Tamam, okey, alak. Şu ya şu son yemeğimi de yiyeyim, ondan sonra hemen şey yapayım. İşimi göreyim. Şimdi bu, bu arada amacım bir ev bulmak. Ya ev yapacağım ya da bir ev bulacağım. Yani ev yapacak halim yok da neyse. Şimdi hemen gidelim. Zaten burada da kalıcı değilim. Hemen bak, şunlar bizim için çok önemli. Bunlar bizi hayat, hayatta tutacak tek şey. Ya bunlar. Tek şey. Bunlar olmasa hayatta değiliz. Öyle yani, öyle kötü ki. Evet, şimdi otuz dört daha yok mu daha? Daha az gibi, az geldi bana, az. Okey, hiçbir şey yok mu daha? Hiçbir şey yok mu? Sandık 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 sandık. Burası burası kule gibi bir anın. Hayır hayır, aa ya sandık yok değil mi burada? Aa, sandık var, sandık var, sandık var. Aa, ekmek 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 ekmek. Aa, buğday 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 buğday, en iyisi buğday. Okay. Tamam. Tamam, daha ne? Daha ne var? Şu meşaleyi de şuraya koy. Sen de şurada işte kal falan filan. Yürü yürü yürü. Aşağıya in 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 lan. Yukarıya niye iniyorsun? İn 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 in. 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 Bak buraya. Koş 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 koş. Çok iyi. Hadi. Hemen bas. Tamam, okey, bastım. Koş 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 koş. Hadi be, demir golem, seni de keseceğim bu arada. Burada duramayacaksın da. Hiçbir güzel bir şey yok ki burada. Hadi hadi be, hadi be. Hadi hadi, bir şey yok mu, bir şey? Bir şey yok mu ya? Bir şey yok mu, bir şey yok mu, bir şey yok mu? Hadi be kanka, bir şey. Oğlum hiçbir sandık yok. Nasıl bir yerdeyim lan ben?
Vallahi Allah. Neyse. Burada artık bir şey vardır. Hadi bir hiç yok yok. Oh. Demir kaleme vurduk. Öleceğim ben. Kanka dur dur abi dur. Abi bokunu yiyeyim dur. Abi dur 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 dur. Abi dur. Abi dursana ya. Abi senden şikayetçi olurum ha. Sonra deme bana. Abi seni öldürürüm ha. Gel abi gel. Seni öldürünce de karışma sonra. Gel. Gel. Buradan da artık bana vuramazsın ya. Hayırdır abi sana. Korktum az önce. Hayırdır abi. Hayırdır. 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 Böyle zıplayarak vuracağım. Keseceğim onu, öldüreceğim. Hayırdır lan. Hayırdır. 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 Ye yendim. Kaç tane demir çıktı. Gülü buraya koy. Ya gülü at şuraya. Özür dilerim ama atmak zorundayım. Burada tutamam. Dört tane demirim çok iyi. Yani idare eder işte de çok iyisi işte idare eder. Evet, şimdi ben burada ev seçeceğim. Ev seçme. Hayır, ben buraya yüz tane katlı seçmem. Hiç hayatta seçmem. Seçmem. Ölsem bile seçmem. Bu ev büyük mü? Bu hiç. Yok. Ee, yok. Burada küçük evler var. Büyük evler yokmuş herhalde. Hmm, en büyük ev hangisi acaba? Bu ben gördüğümde bu, bence bu en büyük ev var. Yo, aynen, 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 aynen. Hiç mi büyük ev yok bunlardan? Aa, yok yok, bu çok dar. Demez. Ebe üç üç blokluk var ya. Hı. Yak yak yak. Yak, ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir de burada mı ev yapacağız yoksa? Odunum ne kadar var? Yuh yuh, odunum az, çok az var. Odunum çok az var. Yine iş, iş başa düştü değil mi? Lan burada kalmak zorunda kalacağız. İlla bir yerde kalacağız değil mi? İlla bir yerde kalacağız. Al şu alıları da. Alıları da at. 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 Yeşil yatağı ben ne yapayım? Güzel burada yatağım var. Sen ne alaka şimdi? Seni de şuradan bir atayım. Git, git şuraya. Ben burayı zaten e, aydınlatırım. Onlara ihtiyacım yok. E, şimdi bir chest yapayım. Chest yaparak e, içine eşyalarımı koyarım. Şöyle bir chest. Bir chest yapayım. E, şunu da buraya koyduk mu? E, çok güzel bir evim var. İçine de neler koyarım bilmiyorum şu an. İlk koyacağım şey bu olur. Bu olur. Bu da Bunu buraya koyabilir mi lan? Yani çöl yerine koyabilir mi? Koyabilirsek çok güzel olur vallahi. Evet, çok iyi olur hem de. Çok iyi, çok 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 çok. Hayır koyamayız. Koyamayız, koyamayız. Ne bu zaman atak mı? Atak mı, atak mı, atak mı, atak mı? Atmayak. Atmayak, ben sandığa koyacağım. İleri zamanında evime koyacağım onu işte. Onları boş ver. Ben bunu şuraya koyayım. Köylü kalk. Lan lan dur, ne oldu? Kalk köylü. Şimdi <clears throat> hemen uyuyalım. Evet, çok güzel bir şekilde uyandık. Şimdi tekrar iş vakti. Ne yapacağız? Evet, tamam, bunları hemen ekmeğe dönüştür. Hadi hadi hadi. Aa bunlar. Bas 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 bas. Bir sürü ekmeğimiz olur inşallah. Oo doldu doldu taştı hem de. altmış dört tekrar altmış dört olacak mı acaba? Oy. Şimdi yapana kadar o akşam olur ya. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Bir anda yapamıyorum, hızlı hızlı yapamıyorum direkt ben. Şöyle yapabilirim. Şöyle yapabilir. Şöyle yap yapana kadar var ya. Öleceğim. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Yapana kadar siz de beğeni atabilirsiniz ve abone de olabilirsiniz diyecektik. Bitti sandım, bitmemiş. Çok iyi. Ama o çok yemek. Yani çok yemek çok güzeldir. <clears throat> Oğlum birazcık garip konuşayım, neyse. Hadi bakalım. Aha hadi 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 hadi. Bakalım ne kadar kaldı. Bitti. Bitti. Geri kalan nerede? Tamam, geri kalan bir tane mi? Bir tane mi? Bir tane mi? Bir tanesi at. At at at. At. Ya buraya hep getiriyorlar. Koyuyorlar. Ya yeter. At, çok iyi. Yapacak bir şeyler var mı burada? Hmm. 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 Kendime neler... Bak şimdi. Kasma mı yapsam yoksa başka bir şey mi? Ben diyeyim. Kasma yapayım ya. Kasma yapayım ben. Kasma yapacağım ben. Şu etkisini de... Okay, yok, eskisini oraya niye koyuyorum? Ver. <laughs> Ben niye eskileri eskisini oraya koyuyorum? Ya. İllahi var ya. Ay, üf, üf, al al al. En azından düşürmemiş olurum. Şunu şuraya koy. Okey. Tamam. Şimdi şuraya koy. Şunu ver bana. Okey. Ve tamam, çok iyi. Video kaç dakika oldu acaba? Video sekiz dakika oldu. Tamam, video sekiz dakika var. Daha zamanımız var yani. Daha neler neler yapayım bilmiyorum. Böyle araştırayım hele buraları. Buraları bir araştırayım. Neler var neler yok diye belki bir de alta katacağım, belki bir şey falan bulurum ya. Bir alta bir kasmayı deneyeceğim.
Nereye giderse. Nereye giderse hiçbir şey bulamadık. Orada bulamıyoruz ya. Evet, hiçbir şey bulamadık ki. Hiçbir şey, hiçbir şey. Bir şey çıksa mutlu olurdum ya. Aa, kömür. Kömür okey. Çıktı sonunda bir şey. Ama kö kömür çıktı. Neyse. O da bir şey, o da bir şey. Okey, şuradaki kömürleri de alalım. Okey, kömürler bitti. Tamam. Kömürleri de kastık. Burada bir yemek yiyelim. Çok acıkıyorum. Neden acıkıyorum ben bu kadar? Tamam, koş koş. Lan dur. Onu dönüyor. Gemi mi lan o? Gemi gibi bir şey görüyorum. Göremiyorum. Görüyorum. Göremiyorum. Bir şeyler var. Balıklar var o kadar sanki. Burada hiçbir bok çıkmaz. Hiçbir şey çıkmaz. Neyse. O zaman yürü. Yürü. Aa, tarla mı? Tarla mı? Tarla mı? Orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm. Gitmeden önce bunu alayım ben. Hop hop hop. Vallahi orada sanki tarla vardı. Yoksa ben böyle zannediyorum. Bismillah. Evet, orada tarla varmış. Aa, aşağı yerde varmış. Ay ay ay, çok güzel, çok güzel. Küçük değilmiş o kadar. O kadar küçük değilmiş he. Bir sandık görsem. Ne kadar mutlu olacağım ya. Sandık yok. Yeter. Koş koş koş. Oo, daha iyisini buldum gibi. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Hadi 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 hadi. Hadi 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 ya. Ko ya. Eh. Eh. Ya atsana oğlum iki saattir ya. At. Heh. İki saattir atma daha gördünüz işte. Ya yeter ya, siz nereden çıkıyorsunuz? Birbirinizi mi yiyorsunuz Allah Allah. Ya da köylüler acaba tavşan eti mi yiyor ya? Ay, buradan çıkamıyormuşuz. Kömür var. Aa, kömür kömür kömür. Lan bir dur. Evet, tekrar alacaktım o tavşan derisini. Hemen. Kalk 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 gel. Kömür kalk. Tamam. Level dört oldum. Amacım level yüz. <laughs> Level yüz. Öyle bir şey söyleyeyim. Tamam, daha bu kadar varmış işte ya. Daha bu kadar bir şeyler varmış. Daha yokmuş. Of. Neyse neyse neyse. Ee, nasıl çıkacağım? Birazcık altıma blok koyarak çıkacağım tabii. Taş, kırık taş koyarak çıkacağım. Bak belki burada da taşınabiliriz. Aynı değil mi? Burada da. Hı? Ayrı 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 ayrı.
Okey okey okey. Demek ki işimiz burada bitmiştir. Burada işimiz bitmiştir. Ya da burada kalacağım çok az yani. Ya öbür bölüm giderim. Ya bu, bu bölüm giderim. Ya bu bölüm gitmem de ya bu, öbür bölüm giderim ya da iki bölüm sonra giderim ya da öbür bölüm giderim. İki bölüm sonra yani Minecraft serisi bölüm üçte giderim ya da Minecraft serisi bölüm ikide. Yani bölüm dörtte işte. Şu an biz Minecraft serisi bölüm ikiyi şu an çekiyoruz ya. O yüzden. Benim evim nerede? Evim nerede? Evim! Evim kayboldu, evim gitti, evim yok. Evimi unuttum. Evimi vallahi unuttum, evimi unuttum. Heh, evimin önünden geçiyorum. Göremiyorum, nasıl bir şey lan bu? Tamam, okey. Kötü meşale mi yapsam? Yaptım. Yaptım. Bu kadar yeter. Burada meşale ne yapayım ki? Hop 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 hop. Okey. Oo bak burada da çok fazla çıktı ha. otuz üç. Tamam. Koy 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 koy. Koy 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 koy. sekiz. Tamam ben bunları yanıma alayım, belki öbür bölüm gittim falan. Yoksa kötü olur öyle. Hemen şöyle yapayım. Bunları bende kalsın. Okey. Okey. Şöyle şöyle kalsın bu bölümde. Sonra sonra. Ee, lan dur. Şunu koyak şuraya. Bunu da koyak şuraya. sekiz tane kalsın. Birazcık daha şuraya vererek dur. Birazcık daha vererek. Ya hadi bir tıkla. Okey. Verdik tamam. yirmi bir tane kalsın arkadaşlar. Ye şöyle ye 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 ye. Ye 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 ye. Okey, bir şey yok mu? Daha bir şey yok lan burada. Daha ne arasın burada bir şey. Bir birazcık şöyle bir gezeyim. Çok da gezmek istemiyorum. Yani e, kaybolurum falan. Onlara kap kaktüsü başka bir şey sandım. Çimenlik mi lan o? Kurtuldum. Çimenlik mi? Çimenlik değil, beton. Yok, evet, evet, çimenlik değilmiş. Aa, çok acıdı. Lan deme kayboldum. Ee, bir dur, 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 dur, dur. Hayır lan. Dur, çok uzaklaştım, çok uzaklaştım. Dur, dur, bayağı uzaklaştım bu arada. Birazcık fazla uzaklaştığım için korktum. Tamam, daha o kadar da değil daha. Ben geriye gideceğim. Tam bir atlar mıyım? Atlarım diyorum ve gidiyorum. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Hadi be, iki saattir şarkı söyledim o. Ağla. Zaman geçmiyor iki saattir.
Ve sonunda eve gel geldim. Okey. Tamam, okey. Şimdi ne yapayım? Canım çok sıkıldı. Bu bölümlük bu kadar mı olsun yani? Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar yani. Bence bu bölüm bu kadar olsun diyorum ya. Evet ya, bu kadar olsun arkadaşlar bu bölüm. Bu bölüm arkadaşlar bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşürüz ve bye bye.